Alo abla, gelirken bir arkadaşını da kendinle getirir misin? Halılar yıkanacak da iki kişi daha hızlı yaparsınız.
Kız fazla koşma. Hem tamam canım, ben 5 dakikaya arkadaşımı alıp geliyorum, tamam.
Şimdi halıları tertemiz yaparız canım.
Hey ya, gel şu kapıyı açalım.
Oo abla, hoş geldiniz.
Ha, hoş bulduk canım. Aa, bu da benim arkadaşım da çok marifetlidir ha.
Yine güzel abla. Buyur geçin içeri.
Hele çekil de geçek de kapının önüne kapatmışsın.
Ay canım, bu halıların hali ne böyle?
At koşturmuşlar galiba.
Ya abla sorma ya. Benim iki tane kızım var. Canavar gibiler ya.
Tamam canım, biz 2 dakika girişiriz buralara.
Tamam abla, çok teşekkür ederim.
Oo abla, hoş geldiniz.
Demek burayı dağıtan iki bücür sizsiniz he?
Hoş bulduk, hoş bulduk. Bu evde at koşturan sizlersiniz he?
Ne at mı? Abla, bizim evde at mı var? Ya manyak, biz evi dağıtıyoruz diye öyle diyorlar. Hadi abla, kolay gelsin.
Vey abla, biz bunları at koşturuyor da gerçekten at koşturuyorlar ya.
Ben bu şartlar altında çalışamam. Ben gidiyorum.